Sorumuz, hediye olarak verilen şey rüşvet kapsamına girer mi? Yani hediyeyi alan kişinin böyle bir düşüncesi yok ancak hediyeyi veren kişi bu düşüncede olabilir. Bu sonuca tesir eder mi?
Şimdi hediyeleşmek her şeyden önce sünnettir.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birbirlerinizi sevme noktasında Müslümanlara nasihatlardan bir tanesi hediyeleşmek ki arada bir ünsiyetin oluşmasıdır. Tabii hediye vermekte bu hediyeyi vermekten kaynaklı olarak kişi herhangi bir menfaat gütmez. Herhangi bir menfaat beklemez. Sadece Allah rızası için karşı tarafı sevindirmek, bu bağlamda aradaki ünsiyeti pekiştirmektir. Ama bir hediye vermek bir beklentiyi doğuruyorsa bu durum farklı olarak algılanacaktır. Kitaplarımızda belli makama gelen kimselerden bahsedilirken işte kada konusu özellikle Edebül Kadı'da bu işlenir. Kişi artık belli bir makamdasınız, yaptırım hakkına sahipsiniz, davaları görebiliyorsunuz. Böyle durumda olan bir kimsenin hediye alması doğru mudur değil midir konusu incelenir. Ve denir ki daha öncesinden, yani o makama gelmeden önce bir arkadaşım vardı, bir ahbabım vardı, onunla hediyeleşiyordun. O makama geldin, hediyeleşme yine devam ediyor. Eğer hediye boyutunda bir farklılık yoksa, aynı şekilde hediyeleşme devam ediyorsa senin o makamda olman o arkadaşının sana getirdiği o hediyeyi almana engel değil. Ama makam öncesinde böyle bir adetiniz yok idi. Veyahut da makam öncesinde bir hediyeleşme vardı ama limitler belli idi. Siz o makama geldikten sonra adet olmadığı halde hediye getirmeye başladı. Veyahut da limitler artmaya başladı. Yüksek limitlerde size hediye gelmeye başladığı zaman böyle bir hediyeyi almayı kitaplarımız caiz görmez. Belki o kişiyle direkt olarak bir davası yok. Sizden bir beklentisi an itibariyle yok ama siz bir makamdasınız. <clears throat> Her an onun işi size düşebilir. Ve bu bağlamda o hediye, eski vermiş olduğu hediyelere binaen de bir töhmet söz konusu olabilir. Kitaplarımız bu töhmete binen, daha oluşmasa da olma ihtimaline binen bunun önünü kesmişlerdir. Şimdi kardeşimizin sualinde diyor ki ben bunu hediye olarak kabul ediyorum diyor. Yani benim görevimde herhangi bir farklılık sunmayacağım. Neyse ameliyem aynısını icra edeceğim ama diğerinin böyle bir beklentisi olabilir diyor. Dolayısıyla böyle bir beklentisi olabilir seziyorsan zaten buradaki gayenin farklı bir gaye olduğu aşikardır. O yüzden zaten öyle bir makamda olan bir kimsenin hediye alma adeti olmadığı kişilerden hediye alması caiz değildir.
Ne olursa olsun beklentisi var veya yok. Çünkü o hediye sizin şahsınızdan dolayı değil, makamınızdan dolayı gelmiş. Mevkinizden dolayı gelmiş. Bulunduğunuz işte vazifeden kaynaklı olarak gelmiştir. Rüşvet dediğimiz olay aslında görecelidir. Yani birine göre rüşvet olan diğerine göre rüşvet olmayabilir. Mesela örneğin bir insanın hakkı olduğu halde normal şartlarda hakkıdır, yapılması gerekiyor ama karşı tarafı zulm yapmak suretiyle o hakkı ifa etmiyor. Ancak ondan belli bir bedel almak karşılığında bu hakkı yerine getireceğini söylüyorsa bu durumda veren kimse açısından bu verilen şey defül musibe derler. Yani bir belayı, bir musibeti def etme gayesiyle vermiş. Verme açısından bir günah yok ama alan kimse açısından bu rüşvettir. Niye? Çünkü o başka bir gayeyle bunu almıştır. Şimdi rüşvet dediğimiz olay da aslında hakkınız olmadığı halde hakkınız olsun diye veya diğerlerinizden bir farkınız olmadığı halde tercih sebebi olarak kabul edilsin diye siz tercih edilin şeklinde verilen bir işlemdir. Bu bazı kere bir yemek yedirmek bile olabilir. Bazı kere ona bir hediye getirmek de olabilir. Veya referans sokmak aralara, yani torpil diye halk arasında ifade edilen işlemler. Bunlar tabii ki caiz değil. Özellikle makam ve mevkide olan, iş yapabilme konumunda olan ve insanların kendisine muhtaç olduğu bir dönemde ise böylesi bir insanın tanımadığı kişiden, daha öncesinde aralarında adeti olmayan kişiden hediye alması kesinlikle caiz değildir. Tanıdığı kişiden daha önceden hediye aldığı adeti olan kimse dahi olsa hediyenin boyutunda bir değişiklik varsa yine alması caiz değil. Yani zaten ben o göreve gelmeden önce de bana çay ısmarlıyordun. O göreve geldim yine çay ısmarlıyorsun. Örneğin. Veyahut da işte ondan önce gelirken bir kutu çikolata ile geliyordun. Şimdi yine gelirken bir kutu çikolata ile geliyorsun. Bunda da bir örnek değil. Yani bir sıkıntı değil. Ama hiç adetin olmadığı halde bana pahalı bir hediye getirdin. O zaman burada işler değişmiştir. Böylesi bir durumda o kişinin o hediyeyi alması kesinlikle caiz değildir.
Evet.